iki bin on üç sezonunun ikinci yarışı. Yarış hafta sonuna girerken Red Bull'da gündem Pirelli'nin yumuşak hamurlu lastikleriyle yarışı nasıl tamamlayabilecekleri. Yarışları daha heyecanlı hale getirmek, pit stop sayısını arttırmak için Pirelli bu yumuşak hamur setlerini üretmişti. Pazar günü yarış öncesi yağan yağmursa stratejileri değiştirdi ve yarış herkes geçiş lastikleriyle başlayacak. Pole'de başlayan Seb startta pozisyonunu koruyup arayı açarken Webber ikinci oldu. Pist hızlı kurusa da halen kuru zemin lastikleri için ideal değildi. Red Bull biraz aceleci davranıp beşinci turun sonunda Seb'i pite aldı ve Seb özellikle outlap'inde lastikleri ısıtmakta güçlük çekiyordu. Aslında Seb'in bu zorlandığı görüntülere gerek yok. Seb'in hemen ardından hangi takımın pilotunun pite girdiğine dikkat ederseniz zaten tercihin yanlış olduğunu anlayabilirsiniz. Webber'in yarış mühendisi Simon ise geçiş lastiklerini değiştirmek için optimal zamanı bekledi.
Okay, Mark, stay out, stay out. It's too wet in sector one. Stay out, stay out.
Webber'i Seb'den iki tur sonra yedinci turun sonunda pite aldı ki gridin de önemli bir kısmı bu aralıkta pit yaptığından pit yolu bir hayli karışmış, hatta bazı kafalarda karışmıştı. Eskiler kolay unutulmuyor. Webber bu doğru pitle Seb'in önüne geçti ve liderliği devraldı. İkinci pit stoplar tamamlandıktan sonra Webber'in D R S'ine giren Seb'e takımdan lastikleri koruması söylendi. Yani takım arkadaşının kirli havasında kalıp onunla mücadele edip lastiklerini tüketmemesini istediler.
Okay, Sebastian, same strategy as the previous stint. Three second gap, save your tires.
Mark is too slow. Get him out of the way. He's too slow.
Understood. Look after your tires, do your best.
Lastikler o gün gerçekten hızlı aşındı ve dört pit stopluk bir yarış oldu. Dördüncü pit stoplar öncesi Seb ile Webber arasında dört nokta iki saniyelik fark var. Önce Seb pite girdi, sonraki tur Webber. Red Bull'un Seb'i önce almasının sebebi Seb'in iki buçuk saniye arkasında olan Lewis Hamilton'ın önceki tur pite girmesi. Undercut güçlü olduğundan Lewis'i karşılamak için Red Bull Seb'i önce pite aldı ve ona yarış sonuna sakladığı yeni lastikleri taktı. Bu pistte undercut güçlüydü ama Seb'in dördüncü pit öncesi ve sonrasında attığı turlar inanılmazdı. Mark Webber dört nokta iki saniye öndeyken bir tur sonra pite girdi ve pitten çıktığında Seb aynasındaydı. Bir turda dört saniye kapatmıştı Seb. İkilinin iki buçuk turluk tekerlek tekerleğe mücadeleleri devam ederken Mercedes takımından Rosberg ve Hamilton'da yarışacak başka kimse olmadığından birbirleriyle yarışıyordu. Rosberg'e Ross Brawn'dan pozisyonunu koru emri geldi. Rosberg istemese de emre uydu ve yarışı Hamilton'ın arkasında bitirdi. Ancak Seb bu emre uymadı.
Sebastian, multi-map two one, multi-map two one, and look after your tires, please.
Come on, Sebastian, you need to give him the space. Whole position. This is silly, Seb. Come on.
Yep, that's good to
Okay, Mark, he was told. He was told.
Yarıştı, Webber'den daha hızlıydı, onu geçti ve kazandı.
Good job, Sebastian. Good job. Looked like you wanted it bad enough. Uh, still, there'll be some explaining to do.
I won a race as well, but in the end the team uh, yeah, made a decision, uh, which we always say before the start of the race is probably how it's gonna be. We look after the tyres, get the car to the end, and uh, in the end Seb made his own decisions today, and we'll have protection as usual, and that's the way it goes.
Podyum sonrası düzenlenen basın toplantısı öncesi iki pilotun da halkla ilişkilerden veya takımdan biriyle görüşme şansı olmamıştı. Seb Webber'e her şeyi berbat ettiğini söylemiş, ardından da kameralar önünde özür dilemişti.
Seb bu özrü daha sonra geri aldı. Sonraki yarış Çin Grand Prix öncesi de emri anlamamıştım ama anlasaydım da yine aynısını yapardım dedi. Zaten özür dilemesini çok saçma bulmuştum. Sen üç dünya şampiyonusun. Takım arkadaşını geçtiğin için neden özür diliyorsun? Ki basın toplantısının ardından Helmut Marko'nun yanına giden Seb'e Helmut'un söylediği ilk şey de bu oldu. Niçin özür diledin ki? Olayların Red Bull'un imajına zarar verdiğini söyleyip öfkelenen Dietrich, Webber'den neler yaşandığını sözlü ve yazılı olarak anlatmasını istedi. Sonraki yarış Çin Grand Prix öncesi ise Seb'le Webber bir araya geldi. Webber'in kitabında anlattığına göre Seb Webber'e Malezya'da podyumda söylediklerine çok sinirlendiğini, ona bir pilot olarak saygı duyduğunu ama insan olarak saygı duymadığını söylemiş. İki pilot arasındaki ipler artık ne kadar kaldıysa hepsi orada koptu. Dietrich basına verdiği Webber'i koruyan açıklamaları haricinde başka bir şey yapmadı. Zaten Helmut Marko Seb'i yedirmezdi. Bir de üstüne Seb'in avukatı da devreye girmiş. Malezya Grand Prix'sinden birkaç gün sonra Red Bull takımına Seb'in avukatından iki sayfalık bir yazı gönderilmiş. Bu yazıda Red Bull takımının Seb'e makul olmayan takım emirleri vererek kontrat maddesini ihlal ettiği belirtilmiş. Yarışın bitimine on üç tur kala bir iki giden iki araca pozisyonlarını korumalarını söylemek makul değil mi? Veya üst üste üç dünya şampiyonuna üst üste dört kere yendiği takım arkadaşının arkasında kalmasını söylemek makul mü? üç dünya şampiyonuna takım arkadaşının arkasında bekle denmesinin saçmalığı bir yana canlı izlemiş biri olarak rahatlıkla söyleyebilirim ki Seb tüm hafta sonu boyunca Webber'den açık ara daha hızlıydı. Liderliği kaybetmesinin tek sebebi Red Bull'un onu yarışın başında erken pit alıp yarışını mahvetmesi, dördüncü pitlere kadar Webber'in arkasında kalmasının sebebi de takımının ona lastiklerini korumasını söylemesi. Yarışın sonunda yeni set lastik saklamış adama bu lastiklerini kullanmaması emrini vermek bence makul değil. Christian Horner bu olaydan seneler sonra Seb'in bunu Brezilya iki bin on ikinin intikamı olarak yaptığını söyledi. Seb'in düşüncesine göre şampiyonluk için mücadele ettiği sırada Webber'in onu startta duvara sıkıştırarak sonrasında Bruno Senna'nın ona çarptığı, aracın hasar alması sonucu sonunculuğa düştüğü olaylar zincirini Webber'in başlattığını düşünüyor. Seb'in bunları düşündüğünden intikam aldığını söylüyor Horner.
Multi twelve, multi twelve.
Which switch is that, mate? Which switch? Which multi?
Let Sebastian go, please, Mark.
Peki Mark Webber ne düşünüyor? Aslında bu olaya Mark için daha sempatik bir gözle bakabilirdim. Eğer iki bin on bir Silverstone yaşanmasaydı. iki bin on bir Silverstone'da son iki turda Webber'e takımdan pozisyonunu koru emri geldiğinde Webber bu emre karşı gelmişti.
Mark, you need to maintain the gap. Maintain the gap.
Maintain the gap, you're right.
Seb'i geçmeyi denemiş ancak başarısız olup yarışı Seb'in arkasında üçüncü bitirmişti. Yarıştan sonra da takımın ona birkaç kere emir verdiğini ancak emirleri dinlemediğini, pozisyon kazanmak istediğini ve adil bir şekilde yarıştığını söyledi. Bunu söyleyen birinin başkası takım emirlerine uymayıp adil bir şekilde onunla yarıştığında şikayet etmeye hakkı olduğunu düşünmüyorum.
Yeah, had a few phone calls from, from them, but uh, I wanted to uh, get an extra position if I could. You know, Fernando stops on the last lap and then it looks a bit different. So, uh, you know, I wanted to try uh, within reason, of course, not to uh, uh, race hard but fair, and that's what I, I uh, wanted to do.
Tabii Silverstone olayı yarıştan sonra kapandı. İngiliz medyası olayı deşmedi, haftalarca konuşmadı. Ancak Malezya sonrasındaki Çin Grand Prix öncesi ki iki yarış arasında üç hafta vardı, tüm basın Red Bull'u bekliyordu. Christian Horner'a Seb emirleri dinlemiyorsa takımı Seb mi yönetiyor sorusu dahi geldi. Hatta en az onun kadar komik başka sorular da Seb'e geldi.
How would you define your relationship with him right now? And do you think you could count on his support as a teammate for your own championship bid later in the season?
Well, <laughs> that's the more or less the same question Lee raised. Um, I think, you know, being completely honest, I never had support from his side.
Sene iki bin on üç, Seb'in Greta Thunberg'e dönüşmediği zamanlar. O zamanlarda spora aşık, kazanmaktan başka bir şey düşünmeyen hırslı bir genç. Parmağıyla, Türkiye iki bin on ve Malta yirmi bir olaylarıyla, üç dünya şampiyonluğuyla Michael kabusundan yeni uyanmış İngiliz medyasının yeni nefreti. Tabii şimdilerde rekabetçi bir araçta olmadığından ve yarışlardan ziyade çevreyle ilgilendiğinden, yani tırnak içinde zararsız olduğundan aynı medya bugün onu güzelliyor. Ancak o zamanlar İngiliz medyası gözünde Formula birin en çok nefret edilen ismiydi. Aynı takımla üst üste iki veya daha fazla şampiyonluk kazanmış her pilot mutlaka bu nefreti tadar. İngiliz değilse İngiliz medyasının nefretini, İngilizse de diğer ülkelerden rakiplerinin nefretini. Neyse ki Seb kendisini köşeye sıkıştırmaya çalışan sorulara gereken cevabı verdi. Zaten açıklaması gereken bir şey de yoktu. Kazanmak için gelmişti, daha hızlıydı ve kazandı. Sadece yarış sırasında takım emirlerine uymayacağını net bir şekilde belirtseydi bence daha doğru olurdu.
Mark Webber yarattığı dramalarla olayı büyütse de olayın asıl sorumlusu değil. Sonuçta en başta saçma olan takım emrini Webber değil Red Bull verdi. Benim gözümde bu olayların asıl sorumlusu Red Bull pit duvarı ve olaylara dışarıdan müdahale etmeye çalışan Mateschitz. Takım emirleri tümüyle doğru veya yanlış bulduğum bir kavram değil. Her emri ayrı değerlendirmek gerekiyor. Ancak iki bin on üçe kadar dört sene üst üste Seb'e yenilmiş Webber zaten de facto ikinci pilot olmuştu. Bunu herkes biliyordu ancak buna rağmen rolleri net bir şekilde belirlemediler. Şirin gözükülmeye çalışılması, herkesin mutlu edilmeye çalışılması ve otorite boşluğu böyle bir olayın yaşanmasına sebep oldu. Zaten emirden daha büyük hata iki bin on iki Brezilya'dan sonra Mark Webber'in halen takımda kalmasıydı.
Bottom line is that I was racing, I was faster, I passed him, I won.
Was willst du von mir? Ich mag wollen oder nicht. Ich muss dem Feind verfolgen. Ich bin nicht frei von dieser Welt. Was willst du von mir? Ich mag wollen oder nicht. Ich muss dem Feind verfolgen. Ich bin nicht frei von dieser Welt.